Bir söz vardır, hemen hemen herkesin bildiği bir söz. Hücum sana maç kazandırır, savunma seni şampiyon yapar. Biz bugün bu rebuild'le bu sözün doğruluğunu ya da yanlışlığını göreceğiz. Savunma gerçekten de şampiyon yapar mı? Ki artık bence günümüz basketbolunda bu bu kadar net değil. İkisini de iyi seviyede yapabiliyor olman lazım. Sadece savunma yapan bir takım, hücumu çok kötü bir takım pek bir şey koyamıyor ortaya. İkisini de yapmak lazım ama biz bugün savunma takımı kuruyoruz. Tamamen, tamamen savunmacılardan oluşan bir takım kuruyoruz. Sistemimiz savunma olacak. Koçumuz savunmacı olacak. Haydi başlıyoruz. Kim olalım? Kim olalım? Rastgele bir takım seçiyoruz 3-2-1 diye bıraktığımızda Minnesota bak. Minnesota iyi bir savunma takımı. Minnesota olmak isterim. Yalnız kaçıncı sıradan seçiyoruz ona da bakalım. Yapma ya. Ya şu konuda hiç şanslı olamayacak mıyım? Bu konuda hiç şanslı olamayacağım galiba. 23. 24. sıradan seçiyoruz. İnanamıyorum. Şimdi ben draft etmeyeceğim tabii ama ilk birkaç oyuncuyu ben draft edebilirim, tepelerdeki oyuncuları. Burada yapacağımız şey, bakacağımız şey şu olacak. Oyuncuya giriyoruz. Tyrese Maxey'e girdik mesela. Tyrese Maxey'e iki parmağım girsin.
Ariano'ya iki parmağım girdi.
Perimetre savunması. Kısalar için buna bakacağız. Uzunlar için de ya da forvetler için de post defense olabilir. Pozisyon average var ya. Mesela guardlar için B artı olması gerekiyormuş. Pozisyon ortalaması buymuş. Tyrese Maxey'nin ise B artı, yani NBA'deki bu pozisyonda oynayan oyuncuların ortalaması kadar Tyrese Maxey de savunma yapıyor. Tyrese Maxey'i alabiliriz. Aynısı ve üstü olacak ortalamanın. Damian Lillard. Damian Lillard mesela B eksi. Damian Lillard'ı alamıyoruz. LaMelo Ball B. LaMelo Ball'u alamıyoruz. Gibi gibi. Sabonis'e geliyoruz. Sabonis B eksi post defense, A eksiymiş ortalama. Sabonis'i de alamıyoruz. Evan Mobley'i zaten alırız. Hem perimetreden hem post defense'ten. Jaren Jackson yılın savunmacısı zaten alırız. Gibi gibi. Mantığı anlattım. Mantığı anladınız. İlk seçimi ben yapacağım. Evan Mobley'i seçiyorum. Buradaki en çok yönlü savunmacı. Üzerine savunma kurulabilecek oyuncu o. İkinciyi de ben seçeyim. Trae Young'ı alamam muhtemelen, evet. Darius Garland'ı da alamam. Bir tane guard bakıyorum ama Darius Garland'ı da alamam. Jimmy Butler yaşlı kalır. Alperen'i de alamıyorum. Post defense'i B. Pozisyon average'ı A eksiymiş. Alperen'i de alamıyorum. Jrue Holiday bu rebuild için önemli oyunculardan biri olabilir ama ben burada Bam Adebayo'ya gideceğim. Bam Adebayo ve Evan Mobley ikilisi üzerine bir takım kuracağım. Ondan sonrasını da buluruz abi. Ondan sonrasında ne yapıyoruz biliyor musun? Simüle ediyoruz. Gerisini takasla hallediyoruz. İki uzunumuz tamam. İkiz kuleler diyelim. İkiz kulelerimiz tamam. P, F ve C. İkisi de çok yönlü savunmacılar bu arada. İkisi de mesela point guard'la baş başa kaldığında arkana yaslanır izlersin. Pek seni rahatsız etmez yani. Eyvah Bam Adebayo point guard'la kaldı demezsin ya da Evan Mobley point guard'la kaldı demezsin. O yüzden iki savunmacıdan da razıyım aslında. Şimdi diğer oyuncularımız mesela Fred VanVleet A savunmacı, bu da iyi. Devin Vassell A eksi, bu da kalabilir. Bilal Coulibaly zaten inanılmaz bir savunmacı. Ty Jerome. Ty Jerome'u yollayacağız. Ben Fred VanVleet'i de yollayacağım da Devin Vassell ve Bilal Coulibaly kalabilir mesela. Ty Jerome ve Fred VanVleet ikilisi yerine bir tane iyi oyuncu getirebilirim buraya. Rui Hachimura'yı yolluyoruz. Kevin Huerter'i yolluyoruz. Jock Landale'ı yolluyoruz. Ryan Dunn'ı tutabiliriz ama niye tutayım ki? Takım bu şekilde. Şimdi takaslarımıza başlıyoruz. Bir tane point guard arıyoruz. Bu point guard'ı Fred VanVleet, Ty Jerome ikilisini vererek alabilir miyiz? Oo, Brandon Ingram veriyor. Tyler Jamal Murray olacak iş değil. Aha mesela savunmacı guard. A ile savunuyor. Pozisyon averajının bayağı üstünde. Clint Capela yedek uzunumuz olabilir. O da kriterlerimizi karşılıyor. Ya da Jrue Holiday, Onyeka Okongwu'yu getirebiliriz. Jrue Holiday A artı savunması var. Onyeka Okongwu da takımda kalabilir. Şimdi Jrue Holiday mi Dejounte Murray mi? Seçimimizi yapmamız lazım. Ben burada Jrue Holiday'i seçeceğim ya. Ben burada Jrue Holiday'i seçiyorum. Madem savunma kazandırır diyoruz. Savunma şampiyonluk kazandırır mı deneyini yapıyoruz. Şimdi Evan Mobley'e bakıyorsun. Savunma özellikleri A eksi ve A artı. Bam Adebayo'ya bakıyorsun. İkisi de A artı. Jrue Holiday'e bakıyorsun. A artı perimetre savunması var. Yani böyle en iyilerinin en iyilerini getiriyoruz.
Ben en iyisinin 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 iyisiyim. Ben bu şehrin MVP'siyim.
Holiday'i getireceğiz. Devin Vassell A eksi savunuyor perimetreyi. Kalabilir. Bilal Coulibaly A eksi savunuyor. Kalabilir ki Bilal Coulibaly iyi bir blokçudur mesela. Çember çevresinde de yani çember koruma noktasında da bize katkı sağlayabilir. Şimdilik bu takıma bakınca inanılmaz bir savunma takımı ortaya çıktı bile. Bilal Coulibaly, Devin Vassell, Jrue Holiday, Evan Mobley, Bam Adebayo. Kenardan Onyeka Okongwu kalabilir takımda. Yalnız Rui Hachimura, Kevin Huerter falan bunların hepsini yollamamız lazım. Bench'imizi geliştirip bence takasın son gününe doğru gidebiliriz. İki tane ikinci tur draft hakkı koydum Rui Hachimura yerine. Malik Monk sanmıyorum karşıladığını. Evet, karşılamıyor. Isaiah Joe karşılıyor mu? Hayır, karşılamıyor. Jonathan Isaac iyi bir savunmacıdır. Bayağı iyi bir savunmacıdır ve yanında birinci tur draft hakkı da veriyor. Ama diğer oyunculara da bakacağım tabii. Isaiah Hartenstein mesela. Post defense A. Isaiah Hartenstein'ı da alabiliriz. Draymond Green. Draymond Green. Jonathan Isaac getireceğime Draymond Green hem dışarıyı savunabiliyor, perimetreyi savunabiliyor, hem de çember altını savunabiliyor. O da savunma deyince akla gelen isimlerden biri. Sizin bu videoyu izlediğiniz akşam saat 9'da Rebuild yayınımız olacak. Muhtemelen bir sezonun tamamını oynayacağız. O yüzden bu kararları kimleri takas edeceğimiz konusunda fikir vermek, karar sahibi olmak istiyorsanız akşamki yayında hepinizi bekliyorum. Draymond Green'i de getiriyorum ya. Draymond Green'i de getiriyorum ve birinci tur harcamamış oluyoruz. Şimdi bench'ten hem skor atabilecek hem savunma yapabilecek bir oyuncu arıyorum esasında. Bunu nasıl bulabilirim? Javonte Green iyi savunmacıdır. AJ Mitchell'ı yollayalım. Bunu nasıl bulabilirim? Bir tane point guard ver bana. Ortalama savunmacı olsun. Mesela Alvarado. Ama skor anlamında yardım etmez ki. A artı savunması var ama skor atma konusunda yardım etmiyor. Jordan Clarkson'ın hiç sanmıyorum. Marcus Smart ve DeAndre Jordan. Marcus Smart'ı getirebilir miyiz? Marcus Smart daha önce yılın savunmacısı ödülünü de alan bir oyuncu. Yani biraz şut da atabilir. En azından şut katkısı da verebilir. D'Angelo Russell en mantıklısı Marcus Smart gibi duruyor. Yalnız nasıl savunmacılarla kurduk kadroyu? Bize nasıl sayı atacaklar? Marcus Smart, Draymond Green, Jrue Holiday, <laughs> Bam Adebayo, Evan Mobley, Bilal Coulibaly, Devin Vassell, Okongwu. Bize nasıl sayı atacaklar ki? Markelle Fultz iyi savunmacıdır.
B artı point guard olarak getirebiliriz. Markelle Fultz'u getiriyorum. Takasın son gününe kadar bence elimdeki 9 kişi gayet yeterli. Bu Chris Finch hocayla birlikte ki savunma şeyimiz ne abi? Bunda sistem proficiency'ye girelim. Neymiş? 7 seconds. Hayır abi, hayır. Defense oynuyoruz. Defense oynuyoruz tamamen. Savunma sistemiyle sahadayız. Savunma şampiyonluk getirdi dediler. 9 hatta 10 kişi yapalım ya. 10 kişi yapalım. Jrue Holiday, Devin Vassell ilk beşimizi biliyorsunuz zaten. Kenardan Draymond Green, Onyeka Okongwu, Marcus Smart, Markelle Fultz ve Ryan Dunn geliyor. Ryan Dunn'ı 3 numaraya ayağa atacağım. 3 numara oynayabilir gayet. 11. 12. oyuncuları da düzeltelim. Bence takasın son gününe kadar gidelim. Bu takım Batı'nın tepesinde olacaktır. DeAndre Jordan'ı yollamama gerek var mı? Var. DeAndre Jordan'ı yolluyorum. Chuma Okeke B artı savunma. Chuma Okeke'yi alıyorum. Bunları oynatmayacağız ama takımda savunması kötü adam kalmasın. İdmanlarda da yani. İdmanlarda da takır tokur oynasın bu takım. Aaron Wiggins mi? Aaron Wiggins'i al. Aa, ama birinci tur draft hakkı veriyoruz. Birinci tur draft hakkını saklayacağım ben. Ne olur ne olmaz şeyde. Kyle Lowry'i alıyorum. Ya takasın son gününde belki takım kötü gider. Ne olacağı belli olmaz abi. Ne olacağı belli. Bu sefer ama Kyle Lowry'i alınca Markelle Fultz'a gerek kalmadı mı? Bilmiyorum. Javonte Green zaten iyi. Gidelim abi. Bir gidelim takasın son gününe doğru bakalım. Birinde alacağız. Terance Mann muhtemelen iyi savunmacıdır. C artı mı? Değilmiş. Yine aşağıya bir savunmacı ver bana ya. Jevon Carter B artı. Jevon Carter sen gel. Çift hanede tuttuk rakibi. 93 sayı attılar. 99 sayı attılar. 98 atlar, 85 atlar, 95 atlar. Yani 6 maçın 5'inde rakibi çift hanede tuttuk. 3 haneli sayı attırmadık. 100 sayının altında tuttuk rakibi. İyi bir başlangıç. Gayet iyi bir başlangıç. Ve bu bir şeyleri gösteriyor bence. Ne kadar ya nasıl bir takım olacağımızı en azından gösteriyor. Bak 78 sayı attı Portland Trail Blazers bize. 86 attı Sacramento. 88 attı Toronto. İyi de gidiyoruz. 77 attı Los Angeles Lakers. Takasın son günündeyiz. 37'ye 14 gidiyoruz. Bak burada Chicago Bulls'tan 68 sayı yedik. Başka bakıyorum rakibi ne kadar az sayıda tuttuk. Memphis'ten 67 sayı yedik. Yani inanılmaz bir savunmamız var. Çok iyi bir savunmamız var. Batı'da ikinciyiz. Golden State bayağı iyi gidiyor. Kim var Golden State'te? Trae Young, Jaden Ivey, Ziaire Williams, LeBron James, Walker Kessler, Mitchell Robinson, KCP. Çok iyi. Çok iyi. Çok çok iyi bir takım var. Golden State'ten biraz korktum. O odada Miami Heat birinci sırada. Jamal Murray, Tyler Herro, Michael Porter, Jerami Grant, Chet Holmgren, bunlardan bir şey olmaz. Şimdi bu Memphis maçına bir yakından bakmak istiyorum. Çift tanelere çıkabilen 3 oyuncusu olmuş Memphis'in. Takımının en skoreri Cam Thomas olmuş, 13 sayı atmış. Josh Giddey 11 sayı atmış. Banchero 11 sayı atmış. Çok bunalmışlardır. Bizim savunmamız karşısında çok bunalmışlardır. En az sayı yiyen takım kim? Tabii ki biziz ve açık ara farkla yani. 4 sayı fark var. Warriors en büyük rakibimiz, 100 sayı yiyorlarmış maç başı.
Biz koca NBA'de rakibi ortalama 100 sayının altında tutan, çift taneli sayıda tutan tek takımız. Tek takımız, başka yok. Ve 108 sayıda atıyoruz bir yandan. Yani sayı diferansiyeli olarak tabii Golden State Warriors birinci burada. Ama biz de ikinciyiz. Savunma istatistiği var mı başka? Mesela savunma reboundunda birinciyiz. Savunma reboundu yüzdesinde birinciyiz. Toplam reboundda birinciyiz. Top çalmada ikinciyiz. Indiana Pacers bizi geçmiş. Ama blokta da ikinciyiz. Hepsinde ilk ikideyiz abi. Bütün savunma istatistiklerinde ikideyiz. Süperiz. Oyuncu oyuncu bakalım bir de. Ne yapıyorsun koçum? Kim sayı atıyor bu takımda onu merak ediyorum. 17 sayı 10 rebound yapıyor. Kariyerinin en fazla sayı attığı sezonunu geçiriyor. Bam Adebayo 16 sayı atıyor, 10 rebound yapıyor. Bam Adebayo bari sen sayı at. Jrue Holiday 12 atıyor. Draymond Green 8 atıyor. Devin Vassell. Bu takımın skoreri Devin Vassell. 18 sayı atıyor. %50 saha içi, %38 üçlükle. Bizim skorerimiz Devin Vassell abi. Bilal Coulibaly 10 sayısını atıyor. Marcus Smart kenardan 9. Onyeka Okongwu 8. Ryan Dunn 2'ye sayı atıyor. Kyle Lowry 8 sayı atıyor. Kyle Lowry bizde oynadı mı acaba? Bizde oynamadı bence. Ona bakayım ya. Kyle Lowry bizde süre almıyor diye biliyorum. Evet bak oynamıyor. İstatistiği yok. Dakika almıyor. Nasıl attı abi bu kadar bu sayıyı o zaman? Demek ki şeyde Philadelphia. Yo, lig başlamadan yaptım. Ha, bu bir önceki sezonun istatistiği zaten. Tamam. 24-25 değil, 23-24 istatistiği. Markelle Fultz sayısını atıyor. Javonte Green bir önceki senenin istatistiği bu da, tamam. Şimdi rotasyon 9'a indirip bir tane yıldız alınabilir mi? O yıldız kim olabilir? Bir ligi yani bu Golden State'i geçmek için bence bir şeye daha ihtiyacımız var. Savunma deyince Lu Dort peki abi. Lu Dort'un 16 milyonluk bir kontratı var. Markelle Fultz kafa kafaya. Markelle Fultz ve birinci tur draft haklarımı versem Lu Dort'u verir misin bana? Bir tane birinci tur draft hakkı verdim ve Lu Dort takıma hoş geldin. Lu Dort'u getirdik. Lu Dort da inanılmaz bir savunmacıdır. Çok beğenirim kendisine. Bizim ama şey işi yalan oldu tabii. O skorer işi yalan olmuş olabilir. Ben sahaya atladığımda mesela kimle nasıl sayı atacağımı hiç bilmiyorum ama en azından herkesi durdurabiliriz gibi geliyor bir öte yandan. Lu Dort 3 numaramız desek Ryan Dunn'a ihtiyaç kalmadı. Kyle Lowry ile Ryan Dunn'ı koysam Jose Alvarado. Tre Mann ve birinci tur veriyor. Tamam mı? Bunu alacağım. Tre Mann ve birinci tur. Hoş geldiniz. Marcus Smart, Tre Mann birinci tur. Herb Jones ve Malik Monk mesela. Daha iyisini arıyorum. Daha iyisini. Josh Hart. Josh Hart. Josh Hart olabilir abi. Josh Hart niye olmasın? Savunmacıysa Josh Hart abi. Takıma hoş geldin. Nickeil Alexander-Walker da inanılmaz bir savunmacıdır ama onu yollayabilirim abi. Draymond Green, Nickeil Alexander-Walker birinci tur draft hakkı. OG Anunoby mesela. Mesela beyler neler oluyor bilmiyorum ama inanılmaz şeyler oluyor. Takımın seviyesini bambaşka bir noktaya çekmiş olabiliriz. Ya da Dejounte Murray. Guard ihtiyacımız var. Dejounte Murray'i alacağım. Dejounte Murray takıma hoş geldin. Yeni 9 kişimizi açıklıyorum size. 9 kişilik rotasyon. Dejounte Murray. Hayır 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 hayır. O kadar değil. Jrue Holiday, Devin Vassell, Bilal Coulibaly, Evan Mobley ve Bam Adebayo. İlk beşimiz aynı. Ama artık bench'ten Dejounte Murray geliyor. Josh Hart geliyor. Lu Dort geliyor. Onyeka Okongwu geliyor. Harika bir 9 kişilik rotasyonumuz var. Bir tane de birinci tur draft hakkımız var. Bu sene şampiyon oluyoruz abi. Savunma şampiyonluk getirir. Onyeka Okongwu'dan daha iyi savunmacı bir uzun bulursam çok iyi olacak. Daniel Gafford belki de.
Naz Reid değil. Miko Okongwu yerine getiremedim. Devin Vassell. Devin Vassell ve birinci tur. Tamam ya, bu birinci turda kalsın abi. Başımızın gözümüzün sadakası olsun. Bence daha fazla takas yapmamıza gerek yok. İki maç kaybettik ama tamam, takım kendine geliyor yavaş yavaş. 80'de tuttuk Phoenix'i. 86'da tuttuk Philadelphia'yı. 80'de tuttuk Miami'yi. 94, 85, 92, 91. MVP Golden State Warriors oluyor. 30 sayı 9 asistle ve aynı takımda LeBron James de var. Yani çok iyi bir takım. MVP çıkaran bir takım, bir de LeBron James'i var. Senden nefret ediyorum. Senden o kadar çok nefret ediyorum ki. En büyük düşmanım benim bundan sonra.
Bro, what are you talking about, man?
Victor Wembanyama Sacramento forması da hiç yakışmamış ya. Amen Thompson Charlotte'da, Steph Curry Utah Jazz'da. Steve Kerr yılın koçu olmuş. Bizden All NBA takımlarına soktuğumuz biri var mı? Yani öyle büyük bir yıldız takımı değiliz ama yılın savunma birinci takımına bizden kimseyi almamışlar. İkinci takımına da sadece Evan Mobley'i almışlar. Mesela ne Bam Adebayo var, ne Jrue Holiday var. Hiç kimseyi almamışlar bizden. Orada bir saygısızlık görüyorum. Yani ikinci sıradan giriyoruz bu arada. Ya, o konuda bize yapılan bir saygısızlık var. Evan Mobley 17 sayı 10 rebound yapmış. Bam Adebayo 16 sayı yapmış. Yılın savunma takımlarında yok. Jrue Holiday yılın savunma takımında yok. Dejounte Murray yok. Josh Hart yok. Bu arada Dejounte Murray ne yapıyor? 17 sayı atıyor bizim için. İyi abi, skor eksiği olan bir takımız. Bizim için gayet iyi katkılar. Josh Hart 9 sayı 9 rebound 5.5 asist yapıyor. Devin Vassell 19 sayı yapıyor. Bizim takımın açık ara en iyi skoreri. Yani Devin Vassell skor atmadığı sürece eşini sahaya girdiğimde ben kimle skor atacağım, orası da muamma tabi. Lu Dort %41 ile üçlük atıyor. Bilal Coulibaly 10 sayısını atıyor. Süperiz ya. Baya baya iyi bir takımız. Baya baya iyi bir takımız. Rakibimiz New Orleans Pelicans. Ja Morant şimdi Jrue Holiday buna kelepçe takar. Andrew Nembhard Devin Vassell savunmaktan zaten ciğeri sökülür. Deni Avdija Bilal Coulibaly hayatı dar eder. John Collins adım atamaz Evan Mobley savunmasında. Alperen Şengün Bam Adebayo'ya üstünlük sağlayabilir. Dalton Knecht şut imkanı bulamaz. Isaiah Stewart'ı döveriz muhtemelen. AJ Green hiçbir beyaz adam bize sayı atamaz. AJ Green'in 10 sayı üzerinde attığı bir maç olsun. Rebuild'ı kaybettim sayarım. 10 sayı üzerinde attığı bir maç olsun. Derim ki ben rebuild'ı kaybettim beyler. İlk maçta çift tane yapabilecek mi rakip? Son saniyede çift tane yapıyor. 100 sayı yiyoruz. Çift tane değil, düzeltiyorum. 3 haneli sayı atıyor. 100 sayı yiyoruz. 123 100. 23 sayı farkla. AJ Green 9 sayı atmış. AJ Green çift taneli sayı atamadı. Alperen 9 sayıda kalmış. 12'de 1'le. Alperen yani yazık. Yazık günah Alperen. Daha iyi olmalısın. Bizde de Dejounte Murray skor yükünü çekmiş ilk maçta. İkinci maçı da kazanıyoruz. İkinci maçta da 108 sayı yedik sadece. Bizim oyuncular yine sayı atmaya devam ediyor. Bu sefer Bam Adebayo ön plana çıkmış. Ama yani 108 sayı yiyince bir şekilde kazanıyorsun maçları. AJ Green sadece 4 sayı. NBA'de artık öyle bir seviye ki 100 sayılar, 108 sayılar, bunlarla maç kazanmak çok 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 zor oluyor. Ve bize karşı takımlar daha fazlasını atamıyor. Bu maç atacaklar. Bu maç o yüzden bir kazanma şansları olabilir.
98-98 bu maça bir atlayayım, takımı tanıyayım. David Roddy ile topu oyuna sokuyorlar. Burada dediğim gibi 2-0 öndeyiz. Kaybetsek bile daha önemli anlar için hazırlık yapıyorum. En azından oyuncularımı tanımaya çalışıyorum. Ki bu oyuncularla ben nasıl aslında başarıya ulaşacağımı bilmiyorum. Çünkü ya Ja Morant'ten üçlük yeme ama ya. Çünkü içlerinde hücumcu bir oyuncu neredeyse yok. Hepsi savunmacı, hepsi savunmacı. Jrue Holiday ile alley-oop'u kaldırabilirim. Onyeka Okongwu ile smaçlarım. Çünkü Onyeka Okongwu'yu David Roddy ile savunuyorlardı. Ama hücumda mesela kimle üçlük atarım bilmiyorum. Üçlük atabilir miyim? Bu videoda hiç üçlük gösterebilir miyim size onu bilmiyorum. Alperen Şengün Jrue Holiday'in üzerinden kaçırdı. Sayı yemezsek kazanırız sonuçta. Gerçi şu anki matematikte kazanamıyoruz ama David Roddy 5 numara oynuyor ya. David Roddy'nin üzerinden Adebayo hücumuyla birlikte bir şeyler üretebiliriz orada. Adebayo. Bam Adebayo turnikesi isabetli. Tamam, artık sayı yemezsek kazanıyoruz. Ki 2 dakika boyunca da sayı yemeyebilirim. Az önce Ja Morant'in üçlüğünü riske etmiştim. Öyle bir sayı yemiştim ama artık üçlünü riske etmem ve sayı yememe ihtimalim var. Deni Avdija Lu Dort'la savunmasındayım. Güzel. Alperen Şengün, Bam Adebayo karşı karşıya. Yani korktuğum bir eşleşme yok. Bazı rebuild'lerde, bazı videolarımızda işte şu şunun üzerine gitmesin diye korkuyorum. En basitinden geçen bölüm Anthony Edwards, Onyeka Okongwu gitsene. Onyeka Okongwu post up. Anthony Edwards, Jared McCain eşleşmesi vardı ve bu beni korkutuyordu. Artık beni korkutan hiçbir eşleşme yok. Onyeka Okongwu posterliyor Ja Morant'e. Ja Morant gibi bir starları var. Alperen gibi bir starları var ama hiçbiri korkutmuyor beni. Çünkü birini Bam Adebayo savunuyor. <laughs> Diğerini Jrue Holiday savunuyor. Burada Onyeka Okongwu bloğu koydu. Jrue Holiday potaya kadar götürdü. Atmayacak. Atmayacak abi. Dejounte Murray perdeyi aldı. Dejounte Murray pasını verdi Bam Adebayo. Bam Adebayo orta mesafesi, bu da isabetle. Kazanacağız, kazanacağız. Bak sahaya girdiğimden beri sadece bir hücumları basketle sonuçlandı. Hazır buradayken buraya kadar izleyenlere de şunu soracağım. Yeni bir NBA kanalı açmayı düşünüyorum. Tek başıma değil, böyle haftada 4-5 tane NBA içeriği getireceğimiz bir kanal açmayı düşünüyoruz. NBA konuştuğumuz, NBA hakkında oyunlar oynadığımız ama NBA 2K değil bak. Gerçek basketbol neler oluyor, yorumladığımız, anlattığımız, keyifli içerikler ürettiğimiz, bilgilendirici içerikler ürettiğimiz, hatta işte ilginç bilgiler verdiğimiz, yakın zamanda kısa video olarak da yaptığım gibi böyle bir kanal açsam izler misiniz? Ne dersiniz? Böyle bir kanal açayım mı sizce? Lu Dort'la köşeden üçlük sokamıyorum ama NBA konuşma konusunda fena değilimdir. Bunu yorumlarda söylemenizi istiyorum. Yani kaç kişi istiyor sayımızı bilelim abi. İsteyenler yorumlara yazsın. Bu maçı da kazandırayım. Dur şimdi. Kimle faul atacağız? Dejounte Murray ile atacağız herhalde. Dejounte Murray şu bir. Güzel güzel. Eller titremedi. Dejounte Murray şu da 2. Şimdi üçlük yemememiz lazım. Bu seriyi 3-0 yapmamız lazım. Ondan sonra yolumuza bakacağız. Onyeka Okongwu kaldır kollarını. Karşıda da üçlük atabilecek kimse yok yani. Ja Morant'ten bir üçlük yedik. Bir tane daha yemeyiz herhalde. Bam Adebayo tokatlıyor. Bam Adebayo'dan Ja Morant'e tokat geldi. Ve farkı 2 topa çıkaracak burada. Artık kaybetme ihtimalimiz kalmadı diyebilirim. 2'de 1 olmuş olsa da Molaları yok. Onyeka Okongwu topu çalıyor. <laughs> Bir faul daha atacak Bam Adebayo. İşte savunmacı takım olmak böyle bir şey. Alayım onu. Alayım onu. Güzel güzel. Bir top daha çaldık. Yani inanılmaz pas verdirtmiyoruz ya. Hayatlarını çok zor bir duruma soktuk. Rakibimiz olmak istemezsiniz şimdi. Açık açık konuşalım. Peki şampiyonluk getirecek mi bu? Ya bu savunma seviyesi şampiyonluğu getirecek mi? Onu da göreceğiz. Deni Avdija o şutu bile rahat vermedik. 113-105 kazanıyoruz. Şunu 4-0 yapalım gidelim ya. Bu arada AJ Green'den yine 10 sayı yemedik değil mi? AJ Green 3 sayı demiştim ama. Demiştim yani 10 sayı yemeyiz AJ Green'den. AJ Green bu maçta da 2 sayı topladığında 10 etmeyebilir ilk maçı çıkarırsan. Şimdi rakibimiz San Antonio Spurs oldu. Damian Lillard, Paul George ikilisi var. Çok zor ya. Çok zor. Çok zor bizi yenmelere. Golden State'le eşleşeceğiz muhtemelen bir yerde. Bu maçta 3 sayı farklı kazanıyoruz. İkinci maça gidiyoruz. 1-1 oldu. Tamam, bizden bir maç alabilirsiniz ama bizden 2 maç alamazsınız. Bunu açık açık söyleyeyim. Yani bizden 2 maç alacak takım yok diyecektim. Sizmişsiniz. Tamam, 2-2 oldu. 5. maça gidelim. Bu maçı çok rahat kazanıyoruz. 4-2 olsun. Çok fazla terlemeyelim ya. Çok fazla yorulmayalım. 3-3 yapma. Evet. Evet. Son maçta da 102 sayıda tuttuk rakibi. Devin Vassell'in 42 sayısı. Böyle skor patlamalarına ihtiyacımız var işte. Playoff'larda 21 sayı atıyor. Yani bu takımın en büyük eksiği bir skorer. Savunmadan kaynaklı sayılar buluyoruz genelde. Ve Devin Vassell gibi bir adamın çıkıp bunları yapması etkileyici. Yalnız rakip Trae Young ve LeBron James ikilisi. İlk maçı simüle ediyoruz. Biz kazanıyoruz. Güzel. Güzel. Onları sadece 103 sayıda tutuyoruz. İkinci maç 1-1. Trae Young, LeBron James toplamda 66 sayı attı bize. Üçüncü maç yine biz kazandık. Ama Adebayo 29 sayı 10 reboundluk bir double double. Trae Young'ın 31 sayı 10 asistlik bir double double'ı var. Ama yeterli olmuyor. 3-1 yapsana, 2-2 oldu. 2-2 oldu. LeBron James 32 sayıyla bu maçı taşımış. 5. maçı kazanmamız lazım. Ve öyle duruyor. Öyle duruyor. Öyle olacak gibi duruyor. Yine çok düşük skorlu bir maç. Yani rakip sadece 92 sayı atabildi bize ve kazanıyoruz. 92 sayının 50'sini atan Trae Young, 21'ini atan LeBron James. Diğer kimse sayı atmamış takımlarında. Yani bu maç demişiz ki Trae Young'la LeBron James ikilisi bizi yeniyorsa yensin. Başka kimseden sayı yemeyeceğiz demişiz. Çok iyi. Çok iyi. Hadi finale çıkmak istiyorum. Haydi finale çıkmak istiyorum. 4-2. Bam Adebayo finalde James Harden rakip, yani Golden State'e geçtikten sonra kimsenin bizi zorlayacağını düşünmüyorum. Dyson Daniels iyi bir savunmacı. Takımımı almak isterdim. James Harden, Joel Embiid bunlar daha önce de birlikte oldu. Bu birliktelikten pek bir şey çıkmadı. Şampiyonluğa yürüyoruz. 1-1. 2-1 öne geçtik. 3-1 öne geçtik. Ve NBA finallerinin 5. maçında, seriyi kapama maçında burada görüyoruz ki savunma şampiyonluk kazandırıyor. 96 sayıda tutuyoruz rakibimizi. Gel Bam Adebayo gel. Gel Bam Adebayo. Senle üçlük atabilirim diye düşünüyorum. Senin release'ine biraz alışkınım.
Sen de köşeye ver. Haydi bakalım Josh Hart'la üçlük deneyelim. İsabetsiz. Sorun yok. 133-96. Rezil ettik. Gerçekten bu seviye bir savunma şampiyonluk kazandırırmış. Çok fazla hücumu olan bir takım değildik. Yani Devin Vassell hariç, biraz da Dejounte Murray hariç çok fazla skor üretebilecek potansiyelli oyuncumuz yoktu ama NBA tarihinin kurmuş olduğu inanılmaz en iyi savunma personeline sahiptik. En iyi takımına sahiptik savunma açısından ve şampiyonluğu da eve götürüyoruz böylelikle. Şampiyonlukta herkes pay sahibi ama kim finaller MVP'si olmuş ona bakacağız. Bam Adebayo'ya kupa teslim edildi Lu Dort tarafından. Bam Adebayo kupayı kaldırıyor. Finaller MVP'liğini kim kaldıracak? Bekliyoruz. Bekliyoruz. O geliyor. O geliyor. Finaller MVP'si açıklanıyor. Açıklanmadı. Niye açıklanmadı? Evan Mobley finaller MVP'si olmuş. Tahmin ettiğim gibi zaten birinci sıra seçimimde. Üçlük yüzdesi çok çok iyi değil tabii ki ama geri kalan birçok şey iyi. Evan Mobley finaller MVP'si ve savunma takımı şampiyonluğa koştu. İyi savunma şampiyonluk kazanır sözü hala geçerliliğini sürdürüyor.